Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben pro oyuncular Hale Stream. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Doors oynuyoruz. Cesaretimi topladım ve oyuna başlayacağım. Kendime güveniyorum. Umarım yapabiliriz. Tüh be, kapandı. Ben gireceğim. Hayır, o girdi ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada oyunun içinde sesim pek iyi çıkmadığı için ben de dıştan seslendiriyorum. Evet, oyunumuz başlıyor. Hiçbir şey bilmiyorum. Garanti ediyorum. Biliyorum derseniz yani siz beni bilmiyorsunuzdur. Tabii birinci odanın falan anahtarını falan biliyorum. Evet, açılacak mısın? Okus pokus. Hı, tamam, açılıyor. Bakalım bir. Evet, şarjımız 25. 18 Mayıs. Yarın 19 Mayıs. O ne ya? Ha, asansörün düşmüş. Oh, evet. Asansörümüz burası. Çok heyecan bastı. Hadi başlayalım. Başlayalım. Açın kapıyı, açın. O ne? Geri dön diyor. Zamanı geri al. Hayır, geri dönmeyeceğim. Ve açıldı. Koş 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 koş. Bu sesler içimi ürpertiyor vallahi. Ah. Evet. Işık yandı. Neyse, herhalde yıldırımdır değil mi ya? Açılmadı. Basılı tutacakmışız. Açtık. Evet. Haydi başlayalım. İkinci kapı. Birinci kapı demek ki. Karanlık gibi ama. Haydi bismillah. Çok karanlık. Neyse arkadaşlar, sizin için yapıyorum. Siz de bir like atın lan. Evet. Oh. Gidiyoruz. Aa, ışıklar sönüyor. Işıklar sönüyor. Bir yer bulmam lazım. Acilen bir yer bulmam lazım. Koş koş. Burada bir yer yok. Belki para vardır. Varmış tam. Oo, çok karanlık. Hadi bismillah. Şu an ekrana bakmıyorum. Evet. Dolap buldum. Gir içeri. Herhalde bir şey yok ya. Çıktım. 6. oda. Hop. Bakalım bir şey var mı?
Evet. Buraya niye girilmiyor ya? Girsene. Girilmiyor. Şuradan mı giriliyor? Bir yere gidiyorum. Bodrum. Bodrum en korkunç yerdir genelde ama. Ve çok karanlık. Ben ne göreyim şimdi? Herhalde oyun aydınlatmamış ya da burası gerçekten karanlık.
Sen Kuzey.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben sesi duyabiliyorum ama siz duyamazsınız çünkü videonun sesini kapattım.
Yani arkadaşlar birisi pişt dediğinde yani kalkmayı
Şu parlaklığı açalım. Ya da jumpscare yiyeceğiz kesin ama. Ya bir yukarı tekrar mı baksam acaba? Bakayım bakayım. Evet arkadaşlar. Orada bir şey mi var? Yok. Tamam, biraz belki sakin olmayı denesem başarabilirim. Evet. Evet. Şimdi açılmıyor. Buralar da kapalı. Durun bir dakika. Niye açılmıyor? Buralarda mı bir yerlerde bir şey var? Yok herhalde. Birazdan da evet arkadaşlar. Ya açılmıyor. Bir dakika, Bodrum'a tekrar ineyim. Belki orada bir şey vardır. Bak ışıkları da açılmış. Oyun geç yüklendiği için. Oyun hepsi senin yüzünden kaybedeceğim. Burada bir şalter var. Bastım. Yukarı mı açıldı şimdi? Büyük ihtimalle. Haydi bismillah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Açılmamış. Ha, açılmış. 7. kapıya hızlıca gidiyoruz. Hı, burada da bir şey yok. Çekmecelere bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Hiçbir yerde bir şey yok. Arkadaşlar şimdi evet. Bekliyoruz, bekliyoruz. Para da var. Paralarımızı alalım. Haydi bismillah. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Çok heyecanlıyım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, haydi bismillah. Dolaba mı girsem? Bilemiyorum arkadaşlar. Her an jumpscare yiyebilirim. Bak arkadaşlar, ben jumpscare yediğimde koltuktan jump, içimde de scare var. Yani jumpscare. Korku.
Evet. Girdim. Herhalde bir şey var. Yer sallanıyor. Evet. Bir şey yok. Ben çıkıyorum arkadaş. Evet. Şimdi nerede anahtar ya? Bulamıyorum. Allah Allah. Bu ne? Açık mı? 8. oda. Ben nasıl yapacağım? Şurada belki bir şey vardı. Şu çekmecelere bakayım. Para. Anahtar baştan beri buradaymış. Oho. Ben böyle mi uğraştım yani? Neyse açalım. Arkadaşlar evet. Devam ediyoruz. Burada bir çekmece de var. Para var mı? Yok ama her an jumpscare yiyeceğiz bakın. Her an jumpscare yiyeceğiz. Bu video genellikle 8 dakika falan olur. Çünkü kesin bir ses duydum sanki arkadaşlar. Arkadaşlar bir ses duydum. Ben çıkıyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Arkadaşlar çıkalım ya biz. Çıkalım aynen. Hem zaten bunu siz de isterseniz ben de isterim değil mi arkadaşlar? Bir sesim de gitti biliyorsunuz. Evet <laughs> arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun bence. Bak tam da 8 dakika oldu ha. Dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Öldüm.